Aleyna? Nerede? Okula benziyor. Allah Allah. Biz uyumuyor muyduk en son? Evet, ben de uyuyordum. Sonunda yatağım var. Ertesi gün mü? Yani biz sonra okulumuza mı geldik? Aa, şurada var. Yok yok yaptı. Hı, tamam. Neyse bir şey söyleyeyim. Burası ne? Ben bilmiyorum. Aa, o demin sesi ne? Derin, Derin. Buradayım. Derin sen de mi buradasın? Evet. Neredesin? Arka taraftayım. Gelin buraya. Böyle. Tamam. Ya, arka taraftayım. Derin. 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 Derin burada mısın? Evet. Burası bir okul galiba. Farkındaysan biliyorum. Okula benziyor. Aynı bizim okul gibi. Evet. Ben biraz değişmiş. Neyse. Normal bir okul yani. Evet de biz en son uyumuyor muyduk? Evet. Sanatta ödevini falan yapıyordum Derin. Sonra bir ses duydum değil mi? Evet. Sonra da kendimizi burada bulduk. Garip. Aa. Orada biri mi var? Aa, merhaba. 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 Hey. Merhaba. Aa, ben neredeyim şu an? Merhaba. Adın ne? Aleyna. Ben neredeyim şu an? Bilmiyorum. Benim adım Clara. Ha, merhaba Clara. Ben nerede olduğumu sanırım. Sen yani arkadaşlar. Bunlar senin arkadaşın. Evet. Siz sihir okulundasınız. Ne? Ne? Pardon pardon. Ne dedim anlayamadım. Sihir okulu. Sihir okulu mu? Yani okul. Değil mi? Evet, sihir okulu. Ne?
Bizim burada ne işimiz var? Ne bileyim ben. Ben bilmiyorum ki. Nereye nereye? Nereye? Buradayım. İyi. Neyi biliyorum anlamadım. Her şeyi biliyorum Clara. Anlatmam gerek yok. Biliyor musunuz? Nasıl? Nasıl biliyorsunuz? Gezegenlerden öğrenciler seçin. Ve bu yılın da gezegenimiz, bu yılda gezegen dünyada. Ve çok şanslıyız ki siz geldiniz. Tamam. O zaman dünyaya nasıl gelebiliriz? Dünyaya gidebilmek için mezun olmanız gerekli. Peki nasıl olur? Hemen önce sihir güçleriniz olmalı. Yani sihir güçleriniz geldiğinde buradaki sihir konuda sihir güçlerini nasıl kullanacağınızı öğreneceksiniz. Sonra mezun olduğunuzda dünyaya gelip gidebilirsiniz. Tamam. Neyse ben okulu devam edecek. İkinci bölüm.